Bak Umay geliyor. Umay bir konuşalım mı? Sen ne yaşıyorsun? Benim sevgilimin adını Ecin'le çıkarmışsın.
Elindeki malzemenin ne mal olduğunu gösterdim. Rica ederim.
Kıskanıyorsun değil mi sevgilin seni terk etti diye?
Sanki sınav yaklaştıkça tüm bildiklerimi unutuyorum. Limit okeydi, sonra türev integral gelince benim iyice bir kafam karıştı. Her şey çorba oldu.
Ne oluyor orada?
Umay.
Söyle, bir daha söyle. Gel buraya, buraya gel. Çocuklar, bir daha söyle. Ne demiş? Çocuklar.
Alo? Evet hocam. Ne?
Ne olmuş?
Tamam. Ee, babası hemen geliyor. Tamam hocam, sağ olun.
Ne olmuş ya? Bu hasta mı?
Kavgaya karışmış.
Umay.
Evet. Ee, sen git. Sen git hemen, ben gidersem ameliyata yetişemem.
Abi asıl benim ameliyata yetişmem lazım. Bahar'cığım yani benim, ben girsem daha iyi yani.
Hayır, hayır. Hayır değil Timurcuğum. Zaten gergin, zor bir ameliyat. Daha da çok gerilim yaratacak orada. Lütfen.
Yani asla şiddeti makul göstermem ama kızımı da tanıyorum yani. Durduk yere kimseye saldırmaz biliyorsunuz.
Evet hocam ama son aylarda Umay nasıl desem sanki karakter değişti.
Hani ergen hocam bunlar yani bu yaşlarda değişebiliyorlar böyle biliyorsunuz.
Umay'ınki çok keskin oldu. Evde herhangi bir problem mi var?
Yo yani hatta eski halimize geri dönüyoruz diyebilirim.
Devamsızlığı sınıra ulaştı. Ayrıca son dönemde sınav notları da oldukça düşük.
Bir dakika bir dakika pardon. Yani siz bunu rapor etmek için Umay'ın kavga etmesini mi beklediniz?
Okul sisteminde var hocam. Yani uygulamamızda bütün velilere dağıttık. Kendi şifrenizle girdiğiniz zaman görebiliyorsunuz. Bakmadınız mı hiç?
Yani biz yoğunluktan tabii uygulamaya şey yapalım. Keşke eski usul arasanız, haber verseniz.
Şimdi Timur Bey bakın, ee, bu bir değil iki değil kaç oldu. Maalesef okuldan uzaklaştırmak zorunda kalacağım.
Ne oldu baba?
Ne olsun yani? Uzaklaştırma almasın diye kırk tane takla attım, olan oldu. Ya neler duydu bu kulaklar ya? Yok okuldan kaçmalar, devamsızlıklar, kavgalar. Ya okulun sayfasına oynanmış video yüklemek nedir ya?
Doğru olan şeyleri sansürledim bile baba.
Ha inkar da yok. Özür dileyeceksin arkadaşlarından.
Özür dileyeceğim ben. Hayatta olmaz. Asıl ben onlardan şikayetçiyim ya. Hocalardan da şikayetçiyim.
Allah'ım yarabbim. Ha. Parla sen geç arabada bekle istersen. Ya bütün bunlar olurken ya sen niye bir şey söylemiyorsun kızım?
Baba. Evet, babasının gizli kamerası. Sen niye hiçbir şey söylemedin? Hiç adetin değildir oysa.
Parla kızım sen geç arabada bekle beni.
Ha, ne yapacaksın? Kendince beni böyle sineye çektirecek misin yani? Yahu sen bu not ortalamasıyla üniversite sınavına nasıl gireceksin yani? Bir çeki düzen ver.
Ben sınava girmeyeceğim baba.
Ne?
Sınava girmeyeceğim.
Allah'ım yarabbim bak sinirlenmeyeceğim. Annene söz verdim. Saçma saçma konuşma Umay, yürü.
Fikrim değişmeyecek.
Tam fikrin değişmeyecek. Göreceğiz bakalım. Evde konuşuruz sonra.
Ne oldu baba, gördünüz mü beni sonunda? Hı? Halbuki hepiniz kendi hayatlarınızda çok meşguldünüz. Ne olacak? O mükemmel aile tablomuzda bir tane serseri işe yaramayan olsun. Ne olacak? İnsan kınadığını yaşarmış.
Umay'cığım kendi hayatını yani bir tane hiç için rezil mi edeceksin ya? Takıldın bir tane elemanın peşine ya. Ne yapıyorsun sen ya?
Peki siz ne zaman vazgeçtiniz baba? Hayatınızı heba etmekten. Yani daha doğrusu şöyle sorayım. Ne zaman bizim hayatlarımızı da mahvetmekten vazgeçeceksiniz? Çünkü ben dün sizi gördüm, gayet mutlu bir şekilde bebek uyutuyordunuz. Siz normale döndünüz herhalde.
Umay. Bahar kızın okul okumamaya karar vermiş.
Ne? Çok bağırdım. Kızım ne diyorsun sen?
Tamam okumayacaksın da ne olacak yani? Onu söylesene bir Umay.
Çocuklar benim ameliyata gitmem lazım. Böyle saçma bir şey zaten gerçekleşti.
Ya aylardır istediği her saçmalığı yapan sizlersiniz ya.
Umay.
Aylardır zaten istediğiniz saçmalığı gözümün önünde yapıp duruyorsunuz. Benim hiçbir doğrumu hazmedemiyorsunuz. Şimdi izleyin bakalım, girmiyorum o sınava.
Umay yeter bak bu kadar şımarıklık yani şey yapma.
Tamam tamam üstüne gitme.
Ya ne üstüne gitmedikçe haline bak, hastaneyi başımıza yıkacak ya.
Tamam ne yapacaksın? Ya ne yapacaksın?
Yaparım bir şey.
Saçma saçma konuşuyorsun.
Ya ben de saçmalıyorum şu an ya.
Tamam, e, tamam, tamam. Umay'cığım gel biz bir kafeteryaya gidelim.
Tamam sakinim ben, siz değilsiniz sakin.
Hadi.
Benim gerçekten ameliyata gitmem gerekiyor. Şu an yeri değil.
Yeri değil, yeri değil. Hiçbir zaman yeri değil zaten anne, değil mi? Udur Umay, yapma Umay, otur Umay, onu yapma, bunu yapma. Ben sizin fino köpeğiniz değilim, tamam mı? Tamam git. Git sen de git, sen de git. Eğer madem umrunuzda değil, o zaman umrunuzdaymış gibi davranmayın artık.
Tamam.
Git sen de git artık, artık git anne git.
Tamam. Tamam, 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 tamam. Çıkın bir, çıkın, bir çıkın.
Git.
Bir herkes çıksın.
Hadi çocuklar.
Tamam kızım.
Geçin.
Tamam kızım, tamam.
Kimsenin umrunda değilsin. Sen de.
Tamam kızım. Tamam kızım.
Bahar nerede?
Ee, geliyordu diye biliyorum ama çağıralım hemen.
Ameliyat saatini biliyor. Davetiye mi göndermemiz gerekiyor?
Ya önemli bir işi çıkmıştır hocam, yoksa biliyorsunuz Bahar'ı.
Öncelikleri başka demek ki. Hala.
Neredesin ya Bahar?
Daha iyi misin? Sakinledin mi biraz? Tamam. Canım. Bak bu çok önemli bir konu. Sen çok önemlisin. Halledeceğiz. Tamam mı? Gerekirse destek alacağız, halledeceğiz.
Anne istemiyorum.
Tamam, şu an bir şey söylemiyorum zaten. Bir cevap vermedi. Şu an konuşmayacağız. Şu an birazcık daha sakinleş. Kalbini biraz daha ferahlat bana yeter. Tamam. Benim gerçekten ameliyata gitmem gerekiyor.
Anne git sen. Ameliyata git.
Bak bakayım. Seni çok seviyorum. Bir tane. Bir tanem. Halledeceğiz. Söz veriyorum, tamam mı? Hadi. Seni babana teslim edeyim. Hadi kalk.
Ay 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 kızlar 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 kızlar. Çekilin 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 çekilin. Allah. Çekil.
Mehmet Bey hazır mıyız?
Sanırım hazırım.
Vallahi kızınızı da aşıp bu noktaya kadar geldiysek bundan sonrası rahat, hiç merak etmeyin.
Aslında normalde çok...
Entübe edin.
Affedersiniz hocam.
Bahar dışarı çık.
Hocam.
Mazeret kabul etmiyorum. Hiç değişmemişsin. Dışarı alalım seni.
Evren hocam.
Bahar. Koter.
Anne. Anne. Gel bakayım gel. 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 Canım. Anne ben böyle değilim biliyorsun değil mi?
Biliyorum bir tane.
Özür dilerim.
Ben özür dilerim.
Geçecek demiştim. Geçmiyor. Özlüyorum, merak ediyorum. Sesini duymak istiyorum. Hayatında biri var mı bilmek istiyorum.
Hı.
Ah. Keşke kalbimden bu acıyı böyle elimle söküp alsam. Keşke. Keşke öyle bir gücü olsa annelerim. Böyle. Kalbini yana yana. Sonra yangını sönecek.
Ya sönmezse? Ya sönmesini istemiyorsam? Niye başka bir seçeneğim olamıyor?
Çünkü doğru zaman değil bir tanem. Üzgünüm ama değil. Hı? Ama sizin için doğru bir zaman gelebilir. Daha yolun çok başındasınız. Mesafe sevgiyi öldürüyorsa o zaten gerçek bir sevgi değildir. Gerçek sevgi ise o zaman korkmana gerek yok. Hı, güzel gözlüm.
Doğum günü için Naz'ın mekanda yer ayırtıyorum. İkimiz baş başa yemek yiyoruz. İtiraz kabul etmiyorum.
Gel. Tost yapayım ayaklarım. Üşüdü. Üşümüş. Benim güzel gözlüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.